Süt on dört lira. Bugün su, bir şaşal aldığımız su on beş lira, on lira.
on beş.
Bir sütün gelişine bak, bir suyun durumuna bak, o yarım kilo, öteki bir kilo.
Yeni
O on dört lira, bu on beş lira. Bir çay on lira. Kalk çayla kıyas getir böyle sütü şunu bunu, yazık yani.
Evet.
hayvancılık bitik be ya.
Bitti yani hayvancılık.
Bitti değil mi hayvancılık? Yem fiyatları artıyor mu?
Vallahi yem fiyatı yedi yüz elli sekiz yüz lira yem
İki
sekiz yüz lira.
çuvalı.
kat oldu.
Yani hiç işin içinden çıkamadı.
Hiç, hiç hayvancılık yok.
Hayvancılığın tadı yok yani.
Yok ya. Ha hayvana kıyas değil. Hiçbir şeyin tadı kaçtı zaten. Her işin içinden çıkamıyoruz.
Her şeyin tadı kaçtı.
Şimdi dayım diyor bamya iyi diyor. Ya nasıl toplanıyor bamya? kırk lira iyi mi ya?
Eziyet.
Sıcaktan.
Pazar, pa, çarşıda pazarda üç yüz lira.
Geçen sene zeytin dibinde kaldı. Masraf yüksek, toplanmadı.
Şimdi zeytinde durum nasıl? Zeytin var değil mi köyde?
Var ama bakalım geliş nasıl olacak şimdi?
Ya zaten bu köyde yetiştirin bamya bu köyde.
Sene malımızı parayla topladık.
Şimdi
Malımızdan hiçbir gelirimiz yok. Zeytin ufaktı. Zeytin yağış yapmadı, ufaktı.
Yağış yağmadı.
Ufak kaldı yani.
Ufak kaldı. Yövmeyi ancak kurtardı. Yani malımızdan bir şey.
Ye, ye, yevmiye ne kadar şimdi e, günlük?
Bir milyon
Bin.
Kadınlar bin lira, erkekler bir buçuk lira.
yengelerin ki bir
Zeytin kadınlar.
Niye öyle kadın erkek ayrımı var? Kadınlar bin lira, erkek bin beş yüz lira.
Ama kadınlar sırık silkemez ki.
sürük kullanıyor.
Ha onun için sırrı erkekler yapıyor.
Ağacın
Geçen sene buraya geldim. Ben balık Balıkesir'in her tarafını geziyorum.
daha kötü oldu her sene.
Ben sizi dinlemezsem, sizin ne olduğunuzu bilmezsem nasıl bağıracağım Ankara'da?
Evet.
Gideceğim diyeceğim ki bak benim köylümün durumu bu diyeceğim ki anlatacağım derdinizi. Onun için buradayım.
Evet, evet.
Şimdi geçen seneye göre biraz daha geriye gitmişiz. Öyle anlıyorum ben.
Ha, tabii ki geri gittik yani.
Geri geri.
Çok geri gitti.
Bir, bir, bir kilo zeytin üç, üç milyon sıkımı.
mazot, mazot elli beş lira. Herif traktörü kıpırdatamaz yerinden.
Mazot oldu elli beş lira. Traktör kıpırdı.
Yerleri süremiyor, yerleri.
Nasıl?
Yengalıyız zeytinler. Mallı mallı insanlar para yok.
Kendi tarlasını süremiyor değil mi?
Ha, aynen, aynen.
Zeytinin içinde zeytinler sürmediler. Gen kaldı insanlar.
Bak bazı mecliste bunları da dile getirin orada.
Evet evet işte onun için geldim sizi dinlemeye.
Ve ben dinliyorum her gün. Benim işim bu.
Peki gençler duruyor mu köyde, gidiyorlar mı?
Şimdi duracak adam nerede? Muhakkak bir yol tutup gidiyorsun.
Bir yol bulup gidiyor gençler.
Duramazsın. Tabii ki.
Olacak tabii.
Dursan nasıl geçineceksin?
Ne yapacak köyde?
Nasıl gideceksin? Tabii ki.
Şimdi bak köyde bamya var sıkıntılı.
Evet.
Hayvancılık var sıkıntılı.
Hayvancılık bitmek üzere zaten. Büyük hayvancılık
Zeytincilik var sıkıntılı. Zeytinin ve zeytinyağının fiyatı geçen seneye göre düştü.
bu sene böyle.
Süt fiyatları çok az arttı ama maliyet aldı başını gitti.
Diyorum işte bak bir kilo süt on dört lira israf adam ya. Vallahi kiraya ben ben taşıyıcıyım mesela o değil ama utanıyorum fiyatını söyleme ya.
Evet.
Zengin vermiyor parayı.
Evet. Şimdi süt inekleri benim dolaştığım köylerde birçok yerde süt inekleri kesime gidiyor diyorlar.
Kimse kimse değil.
Burada da oluyor mu?
O, burada kalmadı zaten.
Kalmadı, bitti zaten diyorsun. Süt, süt ineği kalmadı büyükbaş.
Büyük baş yok burada.
Yok canım bu köyde kalmadı.
Allah'tan Allah'tan koyun falan var ama o da para kazanmıyor diyorsunuz.
E işte ne desek mesela bu yani.
Ne desek boş. Evet.
Önce Allah kolaylık versin. Allah dirliğimize, düzenliğimize halel getirmesin. Bu toprakların çocuğuyuz, beraberiz ama biz bu sıkıntıları dile getirmek için buradayız. Geleceğiz, sizinle konuşacağız. Ondan sonra diyeceğiz ki bak biz gittik, köylü dertli. Zeytin üreticisinin derdi bu. Hayvancının derdi bu, bamyacının derdi bu. Anlatacağız, gayret edeceğiz. Buraya gelmeyenlere bak gelin görün neler oluyor diyeceğiz. Onun için buradayız. altmış yedi yaşındasın, bamya topluyorsun.
Para tabii. Tabii ya.
Bamya da kırk lira.
kırk lira olsun ama borcumuz var. Ne yapalım başkanım ya?
Borcum var. Şeyi soracağım, oğlan ne kadar biber ekti geçen sene?
seksen dönüm ektiler. Üç, üç, arka, üç arkadaş işte borç duruyor.
seksen dönüm ekti. Peki kaç paradan aldılar biberi?
Ya tohumu tohum
Tarlada kaldı biber.
Tarla, ta, toplayamadım biberi, tarlada kaldı.
ya tohumu para zaten, tohumun parasını ödemedik.
Tohumunun parasını ödeyemedik diyorsun.
Tabii fabrikada fabrika almadı.
Bu işçilik ayrı. Mazot mazot çürüdü tarlayı mazot yok.
Malı
Tarlada mı çürüdü biber?
<laughs> Ya,
Kim bilir kaç ton biber gitti. Vah
be ya.
ya toplamaz.
vah vah vah. Tarla boş kaldı şimdi bu sene.
Ya ekmedi, ekmedi, ekmedi be ya, ekmedi.
Boş kalan yer, boş kalan yeri haddi hesabı.
Boş kalan yer çok diyorsun ha.
Ama şimdi e, boş kalan yerleri icere verecek. İcere verecek, hükümet.
Hükümet alacak elinden icara verecek.
Yok veya tabii televizyon, sen izlemeyin televizyonu.
İzlemez olur muyum?
Biz kopardık ama şimdi biz, biz de
Kıyameti koparttık biz. Ortalığı ayağa kaldırdık.
Dinlemiyor ki adamlar.
biz de dinliyoruz mesela.
Biz dinleyip duruyoruz. Biz her saat dinliyoruz biz.
Her saat dinliyoruz mesela. Bizim yapacağımız ne?
Şimdi siz tarlayı ekemediniz. İki sene ekemediniz mi hükümet gelecek diyecek ki ver bakalım tarlayı bana. Neyi söyleyeyim mecliste de bana.
Bu köylü çoğu insan daha düğünlere gidemiyor. Çeyrek aldı yedi yüz seksen lira oldu dedi. yedi bin sekiz yüz lira oldu diye.
Ben yedi bin
Güb- gübre oldu bin beş yüz lira.
Ha.
Mazot oldu elli dört lira.
elli beş lira.
elli beş, elli beş lira. Bak bir dakika.
Ya. Ne?
Gençler evlenebiliyor mu?
E, evlenme nerede? Bu, bu, bu köyde bu, bu köyde yedi yüz sekiz yüz seçmen var.
sayısını söyleme kardeş, sayısını söyleme.
Bu yedi yüz seçmene kadar kaç kimse düğün yaptı? Burada iki kişi düğün yaptı şu anda.
Allah Allah. Evlenemiyor gençler.
Ne ya?
Öyle askere gitmeden evlenirdi.
Herkes evlenir.
Evet.
Şimdi askerden geliyor üç sene, beş sene, on sene gelen arkadaşlar evlenemiyor.
Evlenemiyor. Şimdi eskiden köyün adetiydi.
Evlenemiyor.
Askere gitmeden evleniyordu herkes.
Ha. Ha.
Şimdi evlenemiyor gençler.
Evlenemiyor, imkan yok.
Ama bak şimdi para olmadığı için mi evlenemiyor? İş olmadığı için evlenemiyor.
Para o. Para yok.
Şimdi Ankara'dakiler de diyor ki gençler rahatına düşkün, onun için evlenmiyor. Ya parası olsa evlenmez olur mu? Allah kolaylık versin hepimize.
İnşallah iyi olacak be.
İnşallah gayret edeceğiz. Buraya samimi duygularla geldik. Size bir selam verelim, derdinizi dinleyelim. Bak bu akşam anlatacağım bunların hepsini, tamam mı? Bak diyeceğim gittik köye. Köylü feryat ediyor. Gençler evlenemiyor. Düğünler yapılmaz olmuş. Evler yapılmıyor. Tarlalar boş kalmış. Efendim zeytin para etmiyor. Bamya para etmiyor. Hayvancılık bitmiş. Anlatacağım bunları bu akşam. Ondan sonra diyeceğim ki ayağınızı denk alın.